Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 7-13 Ekim arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş. Yepyeni formatla 3 tane yeni desteden, 3 tane de eski desteden çekip totalde 6 kartı sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Vay! Joker kartı. Joker kartı ve dünya kartı çok özel bir karttır. Çünkü hareket halinde eski tarotta hareket halinde resmedilmiş iki özel karttır ve çok özeldir. Birincisi Joker sevgili yengeçler öngörülemezliği sembolize eder. Yani öngörülemez bir takım olaylarla karşılaşacağımızı, yabancı gelin, yabancı damadı, yurt dışını sembolize eder aynı zamanda. Tatil anlamında veya yerleşme anlamında. Eşcinsel birlikteliği, evliliği sembolize eder. Ve beklenmedik. Beklenmedik ne diyebiliriz ekstradan? Libidonuzun yüksek olacağı bir dönem. İstem dışı gebeliği sembolize eder aynı zamanda. O yüzden eğer çocuk planınız yoksa sevgili yengeçler, bu dönem ekstra korunmanız gereken bir dönemi sembolize eder bu kart bizler için. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili yengeçler için dedim. Lan hangisini seçeceğiz? Şimdi 3 tane kart çıktı. O zaman üçünü de yorumlayacağım. Tabii 4. O zaman eski desteden 2 tane çekeceğim. Birincisi Tılsımların Kraliçesi. Tılsımların Kraliçesi de nedir? Parasal anlamda bolluk, refah, huzuru sembolize eder. Yeni bir takım kar getirecek işlerin doğuşu veyahut yeni bir takım fikirlerin aklınıza geleceği dönemi sembolize eder. Bu dönem bedeni rahatlatan olaylarla meşgul olabileceğiniz dönemi sembolize eder aynı zamanda bu kart. Ve uyarır, der ki bu dönem boğazım birazcık açılacak. Sevgili yengeç, yediğine içtiğine çok dikkat et. Çünkü dikkat etmezsen ne olur? Kilo alırsın. Tılsımların altılısı para para ve bu neymiş? Para para para. Para para ve ermiş kartı çıktı, bir dakika. Tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı da ne diyebiliriz tılsımların altılısı için?
Bu dönem bir takım yardım işlerinde bulunabilirsiniz. Bu bir. Eğer maddi anlamda siz yardım bekliyorsanız der ki düşündüğünden çok daha fazlasını alırsın der bizlere bu kart. Aynı zamanda yeni, daha iyi bir işi sembolize eder bu kart bizlere. Ermiş kartı. Ermiş kartı da nedir sevgili yengeçler? Der ki bu dönem birazcık tek başına kalmak isteyebilirsin sevgili yengeç. Birazcık insanlardan izole olmak isteyebilirsin. Bazı insan için bu olumsuzdur ama senin için inanılmaz derecede olumlu bir dönemi sembolize eder der. Çünkü bu dönem 3-4 kişinin yapacağı işi tek başına çok daha iyi bir şekilde sen yapabilirsin sevgili yengeç der bu kart bizlere. Aynı zamanda inanılmaz derecede mükemmelliyetçi, detaycı, kriz analizi yapabilen bir formda olacağımızı sembolize eder. Bu da nedir? Gelecekle ilgili planları yapmanın tam zamanı, çünkü inanılmaz derecede böyle analitik bir şekilde düşüneceğimiz, güzel analiz yapabileceğimiz dönemi sembolize eder. Temizlik, gerçek anlamda temizlik, ev, iş yeri, ofis veya gittiğiniz bir yerde birileri temizlik yapıyordur, karşılaşabilirsiniz. Veyahut da metaforik olarak hayatımızın temizliği, gereksiz insanların temizliği veyahut işte beynimizin temizliği, ruhumuzun temizliği, meditasyon vesaire gibi. Zaten bakın ve duman çıkıyor. Kadın bütün kötü enerjiyi yolluyor diyebiliriz. Evet, eski destemden de iki kart çekeceğiz şimdi sevgili yengeçler için. Hadi bakalım. İlk kartımız Kupaların Şövalyesi. Kupaların Şövalyesi. Niye bu kadar parlıyor ya? Kupaların Şövalyesi nedir? Der ki bu dönem hakikaten kalbinin sesini takip et. Sevgili yengeçler. Aynı zamanda bu dönem çok hızlı düşünüp çok çabuk sorularımıza cevap alacağımız dönemi sembolize eder. Bu kart anlayışlı olacağımız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda sevgili yengeçler. Hadi bakalım. Son kartımız sevgili yengeçler için. Ocak ayını sembolize eder. Şeytan kartı. Şeytan kartı der ki bu dönem kendini birazcık baskı altında, toksik ilişkiden dolayı veya iş yerinde kısıtlanmış, baskı altında hissedebilirsin. Alkol kullanımına. Alkol kullanımı da değil. Der ki bu dönem her şeyin aşırısına kaçmaktan kaçın. Çünkü bağımlısı olabilirsin der. Evet, baskı altında kısıtlanmış hissedebilirsin kendini sevgili yengeç diyor ama kusura bakma da bak diyor.
Boyunlarındaki zinciri görüyor musunuz? Gevşek, istese çıkartıp atabilir. Diyor ki sen istemiyorsun veyahut bunu yapmaya henüz cesaretin yok. Sevgili yengeç diyor bu kart bizlere. Aynı zamanda ilişki konusunda metresi sembolize eder. İlişkide üçüncü kişiyi veyahut aşk üçgenini sembolize eder. Bu kart libidomuzun da yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, sizler için 7-13 Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Ve unutmadan, eğer bu yeni formatı beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.